Evet arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e-futbolda klasman kasacağız. Ve başlıyoruz ve kuşum şarkı söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar, YouTube'a geri döndüm ve kadrom şöyle arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu arada istediğiniz oyunu oynarım. Arkadaşlar, VS atmak isteyen veya kadrosunu puanlamamı isteyen yorumlara yazabilir. Arkadaşlar, pek de güzel değil, kalecisi kötü. O yüzden fazla gol atabilirim diye düşünüyorum. Galatasaray ve tam okuyamadım bir tane maç. Arkadaşlar, hemen başladık. Arkadaşlar, direkt atak yaptı Muhammed Salah, Wayne Rooney, Neymar direkt atıldı arkadaşlar. Bir çalım Neymar'dan ve gol! 3. dakikada veya gol sevinci yapmayayım arkadaşlar. Virgil, Wayne Rooney. Evet, Wayne Rooney gene. Allah! Yanlışlıkla Mobizen'i taşıdım. Arkadaşlar, ben yeni gelen Neymar'ı beğendim. Çalımları güzel bence. Ama ben yüzlük Neymar, 106'lık yüzlük Neymar geleceğini bekliyordum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. 1-0. Neymar. Neymar'dan zımba ve kaleci. O çok atak yapıyoruz bu sefer. Kylian Mbappe. Hayır. Muhammed Salah, David Beckham, Wayne Rooney. Aa! Nasıl kaçırdı be? Kaleci mi tuttu yoksa kaçırdı mı? İzleyelim hemen.
Kaçırmışım bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Maçımız bir bitsin ve Muhammed Salah, Josko Gvardiol, Mike Maignan, Virgil van Dijk, presimiz var. Sen gerçek maç gibi oluyor arkadaşlar. Muhammed Salah, David Beckham, Wayne Rooney, aç B ve Kaka. Arkadaşlar Kaka kafada çok etkili. Arkadaşlar ben ikinci yarı yedeklerimden oynatmayacağım. Boş kale arkadaşlar. Atsın onu da. Neymar. Kaka, Kaka, Kaka. Gene aldı arkadaşlar Kaka. Klasman 9 oldu. PvP kasıyorum arkadaşlar. Klasman 9. Şöyle vurmuş Kaka. Arkadaşlar siz kimi seçtiniz? Verilen epiklerde ben Kaka'yı seçtim arkadaşlar. Ama keşke 106'lık Oliver Kahn'ı seçseydim arkadaşlar. Declan Rice, Declan Rice, Neymar ve arkadaşlar tam da pres yapıyordum ya. Alexander Arnold, Alexander Arnold, Neymar Junior. Arkadaşlar Elastiko öğrendim bugün. Arkadaşlar vs atmak isteyen yazsın yorumlara. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bence güzel goldü. Arkadaşlar yarın sizin de mi sınavlarınız var, yorumlara yazın. Kaka. Kaka defans Neymar'ı görmedi be. Arkadaşlar pas atacağını düşünüyorum. Pas atmadı. Venezuela vs Galatasaray maçı. Hiç yedeklerle uğraşmayacağım. Şöyle yaptım. Kaleci ne oluyordu?
Arkadaşlar Neymar eşittir 2 kişi. Evet, Neymar eşittir 2 kişi. Arkadaşlar Neymar'ı kimse tutamaz. Ah, tutarmış arkadaşlar. Arkadaşlar Osman Dembele, Kaka. Arkadaşlar buradan plase. Oo, kurtardı. Güzel vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar 107'lik Ronaldo olsaydı hemen gol atmıştı. Arkadaşlar eski hesabımda Raul vardı. Bir de Didier Drogba. Oo arkadaşlar güzel. Yanlışlıkla faul yaptım topa vuracağım diye. Evet. Virgil van Dijk, Declan Rice hangisini tutsam acaba? Muhammed Salah, Declan Rice olmadı be. Muhammed Salah, Muhammed Salah geçit vermez. Ah. Oo, sıyırdı yandan arkadaşlar. Plase. Arkadaşlar bende bombacı olmadığı için herhalde bombacı yok arkadaşlar. Keşke Gareth Bale'ı alsaydım. Gareth Bale çok iyi bombacı. Kaka, Josko Gvardiol, Neymar, Moises Caicedo. Evet. Arkadaşlar Osman Dembele gidiyor. Bu yıl Ballon d'Or alan oyuncu. Oo, çok güzel gol. Wayne Rooney attı. Veya sevinç yapmayalım. Neymar, senden bir tane daha gol bekliyorum. Neymar, hadi Neymar. Neymar, senden bir tane daha gol bekliyorum derken Neymar aldı. Neymar götürüyor. Neymar kaleciyi de çalımlar. Neymar çalımladı da kaleciyi. Arkadaşlar hep aynı hatayı yapıp gol sevinci yapıyorum ama arkadaşlar bence Neymar güzel attı her zamanki gibi. Bence gol olmasaydı fauldü arkadaşlar. Ayağı çünkü direkt kaydı.
Neymar. Hadi bir tane daha bekliyorum koçum senden. Mike Maignan. Kylian Mbappe. Osman Dembele. Kaka gene gidiyor. Kaka gitti. Neymar gitti, vurdu, olmadı ya. Osman Dembele vurdu. Güzel gol oldu arkadaşlar. Arkadaşlar klasman 9'da çok kolay maçlar geliyor. Arkadaşlar klasman kasmamı istiyorsanız like atın, maç yapmamı istiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar. İsimlerinizi yazın. Hem puanlayacağım arkadaşlar. Kaç puan olduğunu hem de arkadaşlar VS gelecek. Arkadaşlar çekiliş de olacak. Hesap çekilişi. Osman Dem... Arkadaşlar çok abarttım plaseyi. Arkadaşlar beni yenebilecek olan yazsın yorumlara. Eden Hazard. Arkadaşlar ben bu defansı beğendim aslında. Arkadaşlar Muhammed Salah buradan gider mi direkt gole? Oo, ayak koydu. Osman Dembele. Osman Dembele. Alexander Arnold. Of, bravo be Osman Dembele ama olmadı. Ve maçı bitirdi arkadaşlar. İyi akşamlar. İyi uykular. Görüşürüz arkadaşlar.